Önemli. Selçuk Belediyesi. Biliyorsunuz Efes Selçuk'ta Meryem Ana'nın evi var. Hristiyanların da kutsal kabul ettiği, hem Hristiyanlar ziyaret ediyor hem Müslümanlar ziyaret ediyor. Buranın bir tabii tarihi önemi de var. Fakat burası normalde Selçuk Belediyesi'nin uhdesinde diyelim. Şimdi Selçuk Belediyesi'nden alınmaya çalışılıyor. Belediye Başkanı Filiz Hanım sağ olsun yayınımıza gelmeyi kabul etti. Başkanım, nedir mesele, bize bir anlatır mısınız?
Merhaba, kolaylıklar diliyorum. İyi yayınlar Nevşin Hanım. Aslında siz çok güzel bir girizgah yaptınız. Parayı o taraftan bu tarafa doğru döndürmeye dair bir durumdan bahsediyoruz. Efes Selçuk, Meryem Ana evine ev sahipliği yapmakta. Ve aynı zamanda da Efes Selçuk Belediyesi için çok uzun yıllardan beri Meryem Ana'nın girişi ve aynı zamanda otoparkı Selçuk Belediyesi tarafından işletiliyor. Ve doğal olarak da Efes Selçuk Belediyesi için inanılmaz değerli bir bütçe karşılığımız oluyor. Nereden baksanız en az %50 bütçemizin %50'sini Meryem Ana evinden karşılıyoruz.
O kadar çok mu ya oradan gelen gelir?
Ancak o kadar çok. Yani giriş ücretleri ve otopark dahil olmak üzere o kadar çok. Ve bildiğiniz gibi Efes, Meryem Ana ve Senjan üçlemesi UNESCO Dünya Miras Listesi'nde ve Meryem Ana evinin girişi de doğal olarak bir yıl içerisinde Efes Selçuk'a ziyaretçi sayısı, yabancı turist ziyaretçi sayısı 3,5 milyon. Böyle olunca olabildiğince ciddi bir bütçeyle karşı karşıya kalıyoruz. Ancak mevcut olan Meryem Ana girişinin ve bu işletimin alınması Efes Selçuk Belediyesi'ne kilit vurulması anlamını taşıyor. Ki biz bunları yaşadık daha öncesinde. Biliyorsunuz Efes bir ören yeri. Efes ören yerinin de geçmiş tarihlerde %40 geliri yerel yönetimin kullanılabilmesi için yerel yönetimlere veriliyordu. Doğal olarak da belediyenin bütün hizmetleri, gelen ziyaretçilerin karşılanmasından tanıtımına kadar, sosyal yardım hizmetlerine kadar bu şekilde bir artı değeri vardı. Ama zaman içerisindeki o %40 önce %15'e düşürüldü, sonra %5'e düşürülüp bütün şehir yasası getirildi ve daha da önemlisi sadece Efes girişleri değil, Türkiye'deki bütün ören yerlerinin girişleri SİGBA adı verilen özel bir şirkete ihale edildi. Doğal olarak bu durumda bir kentin değerini ifade eden böyle kıymetli cevherlerden o kente hiçbir şey kalmıyor.
Bir dakika, o zaman bu şirket giriş parasını alıyor ve o yerlerin bakımını mı yapıyor karşılığında?
Giriş parasını alıyor. Bu mevcut olan da ihale açıyor. DÖSİM, Kültür Bakanlığı, Efes Ören Yeri ve diğer ören yerleri için. Gaziantep'te mesela Mozaik Müzesi de aynı şekilde, Zeugma da aynı şekilde bir ihale açıyor ve bu ihaleye bu şirket giriyor. Bütün ören yerlerinin giriş bedelini alıp parasını da DÖSİM'e veriyor. Ve bunun haricinde olabilecek olan bir pay da o yerel yönetime kalmıyor. Oysa yerel yönetimler bu değerleriyle bir bütün.
Yıllar içerisinde Meryem Ana evi dahil olmak üzere, Efes dahil olmak üzere bu halk sahip çıktığı için hali hazırda hala var. Ama mevcut olan bu değerlerin Selçuk'a dönmemesi gibi bir durum söz konusu. Bu şu demek, bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yerelden gittikçe bu işleri merkezileştirdiğiniz sürece yerel yönetim sosyal yardım hizmetleri yapar, ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçlarını verir. Biliyorsunuz köyleri mahalleye döndürdüler, köylerde hiçbir okul kalmadı. Doğal olarak o köylerdeki çocuklar ilkokul zamanında bile merkeze gelmek zorundalar. Ama Milli Eğitim kalkıp da o taşıma işlemini yapmadığı için yerel yönetimler olarak biz yapıyoruz. Artık o çocuk
Peki Meryem Ana evinin bakımını kim yapıyor? Bakanlık mı yapıyor, siz mi yapıyorsunuz halihazırda?
Meryem Ana evinin içerisi mevcut olan yer özel mülkiyet ve derneğe ait orası. O yüzden onlar ilgileniyorlar. Ancak işbirliği halinde taleplerini de yerel yönetim olarak olabildiğince karşılamaya çalışıyoruz.
Şöyle bir şey sormuş bir vatandaşımız, şu zamana kadar belediye Meryem Ana evine ne kadar harcadı diye.
Tanıtım da dahil olmak üzere ve bütün her şey de dahil olmak üzere sadece Meryem Ana anlamında değil. Yani 1997'de 20 yıllık yapılmış olan bir tahsis sözleşmesiydi. Ondan öncesi de var. 1970'lere kadar her yıl bütçemizin büyük bir kısmını bu tanıtım ve aynı zamanda da bu değerlerin ortaya çıkması için yapıyoruz. Çünkü UNESCO'ya dahil olduğumuz için UNESCO'nun şartlarını yerine getirmek de yerel yönetimin sorumluluğu altında. Doğal olarak bir çalıştay yaptığımızda ya da Efes'in UNESCO'ya girmesi ve Meryem Ana'nın girmesi nedeniyle oradaki bütün alan yönetimlerin hepsini biz karşılıyoruz. Bu anlamda 1970'ten beri katma değerinin ne kadar olduğunu ifade etmemiz çok net mümkün bile değil. Ama her yıl zaten bütçemizin çok büyük bir kısmını kültürel değerlerin korunması, devam ettirilmesi, bakılması için harcadığımız bir gerçeklik var.
Bakım ve temizlik de sizde mi oluyor yani?
Evet, yani bu arada mesela Efes'in hemen alt kapıdan girdiğiniz taraftaki yerinden başlamak üzere taşının yapılması, gölgelemesine kadar ve etrafına dair yapılabilecek bütün her şey bizde.
Peki o zaman burada şimdi hali hazırda SİGBA mı toplamaya başlayacak giriş ücreti?
SİGBA, bu ikisi birbirinden ayrı şeyler. SİGBA, mevcut olan Efes ören yeri ve benzer ören yerlerinin giriş bedelini artık alıyor. Eskiden %40 bize veriliyordu. Meryem Ana daha özellikli bir duruma haiz. Meryem Ana'nın da direkt Orman Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan bize tahsis edilmiş olan bir otopark vardı. O otoparkın da işletmesi belediyemiz tarafından yapılıyordu 1970'lerden beri. Ancak şu anda Doğal olarak bana söylendiği, Tarım Bakanlığı'nın şu anda mali durumlar kötü olduğu için dünyadaki ve Türkiye'deki kriz sebebiyle paraya ihtiyacı olduğu ve bu noktada da Selçuk Belediyesi'nin işletmekte olduğu yerin kendileri tarafından işletilerek o paranın karşılanacağı noktasında. Açıkçasını söylemek gerekirse öyle bir durum var ki şu anda Türkiye'de yaratılmış olan bu ekonomik kriz aslında yine halkın cebinden çıkartılmaya çalışılıyor.
Sizin peki yapabileceğiniz bir şey var mı? Yargıya gidebiliyor musunuz ya da ne yapacaksınız? Ya da sadece kamuoyu oluşturup sesinizi duyurmak mı yapabileceğiniz?
Bir, kesinlikle kamuoyu oluşturuyoruz zaten. Bugün 500 tane personelimizle birlikte biz Meryem Ana'da tahliye edecekseniz buyurun gelin biz buradayız diye bir çağrıda bulunduk. Yarın da çok büyük bir basın açıklamamız olacak 14.30'da. Çünkü bu sadece Selçuk halkını değil İzmir halkını da ilgilendiriyor. Ve bütün herkesi ilgilendiriyor. Çünkü çok net siz de biliyorsunuzdur. Galata Kulesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alındı. İçeriye girişler başka bir noktaya gitti. Kadıköy Belediyesi mevcut olan marinanın ihalesine girmek istedi, giremedi. Muğla'dan sahiller alındı ve bu şekilde de yok edilmeye çalışıldı. Evet, kamuoyu oluşturacağız, o ayrı. Zaten herkes farkında. Bu birincisi, ama diğer noktadan da yasal bütün mücadeleyi vereceğiz.
Anladım. Peki, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi bir başka enteresan